Sese doğru.
Gelin çocuk.
Gelin gençler, Egemen Kaan yanımda, hoş geldin oğlum. Hoppala cıppala, hoppala cıppala. Sevgili çocuklar, Hello Neighbor oynuyoruz. Geçen bölüm oynamıştık biliyorsunuz burada.
Bunu oynuyoruz.
Burada şeyleri topluyorduk. Ondan sonra da bir şeyler alıyorduk. Bir sürü ıvır zıvır alıyorduk. İşte anladınız siz onu. Onu devam edeceğiz bakalım. Aynı şeyler mi var? Farklı şeyler bulabilecek miyiz? Derdimiz o. Kazım Usta, where are you? Bence Kazım Usta gitmiş bu evden.
Bence gitmedi.
Bence gitti.
Bence orada. Değilmiş.
Bence burada yok.
Arkandaki şey ne?
Bence burada da yok. Baksana oğlum, her yere neler almışız ya. Aa, disco. Disco, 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 disco. Bu arada oğlum senin sınavların başlıyor değil mi?
Evet.
Sınavları olanlara da başarılar diliyorum. Like atanların sınavları çok iyi geçsin. 100 alsınlar inşallah. Derslerinize iyi çalışın sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Like atmayanlara ne olacak?
Like atmayanlarınki de iyi geçsin. Bu neydi ya? Bunu hatırlamıyorum ben.
Ben de hiç hatırlamıyorum.
What? Bakayım. Hey! Ha, havai fişek. Havai fişek şeysiydi bu.
Ama çok efekti yok sanki.
Aynen. Dur şimdi bizim 5...
En iyi çalışan şey şuydu.
Dur. Sen şunu al şimdi. Ha, hadi bakalım. Ha. Hadi bakayım.
Bak en iyi çalışan şey şuydu.
Bu arada sevgili gençler, yorumlara Egemen Kaan'la beraber oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Sen yeni bir şey al. Aldın mı? Ne ara aldın?
Galiba.
Bu ne yapıyor be? Ha, bu karikatürize bir şey yapıyordu. Boş ver onu, çok çirkin bir şey o zaten. Bu neydi?
Bu ne?
Aa, kafası.
Ha, Hello Neighbor'ın kafasına geldi.
Evet, kafası bunun şey olacaktı, dünya olacaktı şimdi.
Bakalım. Ne?
Kazım Usta buralarda. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
O bowling topu.
Bırak artık peşimizi ustan. Seni bitirecek bu mustan.
Birazcık bu Yani ben
Bıng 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 bıng. Hadi bakalım, yardırt. Yardırt.
bowling topu.
Allahu Ekber. Bu arada Kazım Usta nerede? Orada bence.
Hiçbir fikrim yok.
Neymiş o? <gasps> Arkadaki gölgeyi Kazım Usta sandım.
Ha?
Tamam, aç kapıyı. Niye oradan bakıp duruyorsun ki sen?
Ha, a.
Geliyor bence. Geliyor bence. Geliyor bence. Geliyor bence. Kaçsana. Kaç. La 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 la.
Geliyor. Nerede?
Ne işin var senin benim evimde?
Nerede ki?
Ha, orada işte bak, kafası dünya olmuş, gördün mü?
Aa, gördüm.
<laughs> Akvaryum kafa olmuş. Kazım Usta.
Domates diye atıyorsun ya. Çok kötüsün.
Kötü kötü Kazım Usta. Yeni bir şey al. Bakalım ne varmış.
Ona ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın? Ha, ne olacak bunu yapınca, ne oluyor? What?
Bunu geçen bölümde yapmıştım.
Yo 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 yo. Hiçbir şey yapamıyor baksana. Yaz dünya çıkmış kafadan böyle böyle yapıyor.
<laughs> Aa.
Bence yeni bir şey al bakalım, bir şey çıkacak mı? Aa, iki tane alabiliyorsun hem de. Aa, evin üstünde bir şey mi vardı? Oğlum çatıda.
Ne o sence?
O ne?
Ben de bilmiyorum.
Oraya nasıl geleceğiz ki?
Aa, merak ettim.
Ben de çok merak ettim. Oraya nasıl geleceğiz ki ama? Bu ne?
Bilmiyorum. O küçültüyordu ya da büyütüyordu işte.
Ha.
Arabaya dene bakayım. Bu arada önceki bölümünü izlemeyenler izlesinler. Acayip şeyler yapmıştık. Evet, devasa yapacaksın, eve giremeyeceksin şimdi.
Oo.
Evet, tır gibi kamyon gibi araba oldu.
Başka neyi büyütebiliyoruz? Evet. <laughs> Yes.
Evet, yes, geri geri çekil bak ne hale geldi evi. Ne hale geldi. Geliyor geliyor, kaçsana, bın bın geliyor. Aa! O ne oğlum?
<laughs> Biraz büyük mü yaptım? Nereden geliyor?
Ben Hello Neighbor büyüdü sandım. İçeriye kutuyu büyütmüşsün, adamcağız çıkamadı. <laughs> Yeni bir kapı yapmışsın adamcağızın evine. Çok güzel olmuş bence. Bence güzel olmuş.
Çok büyük. Bu ne?
Onu yapma, boş ver boş ver.
Tamam.
Tamam, ben yeni bir şey. Bir tane sen seçeceksin, bir tane ben. Dikkat geliyor. 3, 2, 1, bu. What?
İyi ki iki demişim.
Aa, karikatürize yapıyordu bu değil mi böyle?
Evet. Çok bir işe yaramıyor.
Ama güzel oluyor aslında biliyor musun böyle şey, çizgi film.
Böyle kalsın mı bütün bölüm boyunca?
Kazım Usta da karikatürize oluyor mu bakayım bir? Kazım Usti. Ay dur. Ne takılıyordum az daha. Bak seni karikatür yaparım. Ona bir etkilemiyor ya. Onu atayım bakayım. Çok hızlı bana.
Çok etkilemiyor.
Çok hızlı bana. Ama bak evler falan karikatürmüş gibi oluyor yani, güzel.
Evet. O zaman bütün bölüm gibi böyle kalsın mı?
Sıra sende. Tamam kalsın bakalım şimdilik.
Tamam. Ve
Evet, Egemen Kaan'ın bakalım şansına ne geliyor.
oh yes!
Aa, bu da küçültücü ya da büyütücüden bir tanesi. Oğlum E'ye basınca alıyorsun ha.
E'ye basılı tutmam gerekti.
Evet. Mesela arabaya dene bakayım.
Bu ne yapıyor?
Arabaya dene. Küçülttü mü büyüttü mü anlayamıyorum ki.
Küçülttüm küçülttüm.
Hani?
Paraya bak.
Aa! Oğlum paraları al.
Bit gibi.
<laughs> Bit gibi de kaybolacak.
3 geldi ama küçücük şey. Bir dakika. Çok merak ettim.
Oğlum Kazım Usta'ya yaramıyor. O hareket eden bir şey karakter olduğu için büyük ihtimalle.
Ha, yaramıyor mu? Ha. O zaman
Onu da al. Onu da al. Arkasında hazır o spor yapıyorken. Ay! Güzel. Allah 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 dedi geliyor Osman. Ha, kovalamıyor seni.
spor yapıyor.
Çöpü küçült bakayım bir. Kış kıcırık kıcırık yapıyor. Arabayı küçültsen arabayı minnacık yap. Oyuncak araba gibi yapalım.
Çöpe bak.
<laughs> Tuzluk, tuzluk gibi oldu.
Bu da tuzları.
<laughs> Aynen ya, bildiğin tuzluğa döndü. Arabasını da küçült, oyuncak araba olsun.
Tuzları ne? Bu az önce kocaman değil miydi? Ne oldu?
O yeniden başlat dedik ki ondan oldu herhalde.
Ha.
Nereye gitti? Dur görelim. Appa! Oyuncak araba oldu, oyuncak araba.
Dur bakalım. Sıra bende. Ben de bir tane seçeceğim. Ben de bir tane seçeceğim. Buraya mı geliyor?
Bak iki benim yine, tamam mı?
Dur. Kazım Usta, I love you so much. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şunu da bir düzelteyim ya şu grafiği.
İki benim yine. Büyük ihtimalle o.
Tamam o zaman hop.
Değilmiş. Değilmiş.
Ay iyice kötü oldu şu anda.
<laughs> İşte.
Nerede bir şey göremiyorum. No. Gözlerim görmüyor.
Onu yolun ortasına atmıştın.
Şu mu? Ya sen atmıştın, ben atmamıştım.
Sen atmıştın.
Hayır ben atmadım. Şimdi önceki haline getiremeyeceğim. İyice kötü oldu. Nereye attım? Elimde en sonuncusunu da nereye attım bulamıyorum.
Ben bulayım mı? Ben bulayım mı?
Al bul hadi, bulamayacaksın ki. 10 saniyem var. 10, 9, 8. Tam öbürünü de bul o zaman. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O ne öyle? Sen fırlattın, ben niye alıyorum?
Fısır! Fısır! Gitti. Yok, bulamıyorsun.
Yani yine o kumanda gibi. Aa, o olabilir.
Ha işte bu. Bakayım. Yay! <laughs> Kazım Usta! Şimdi sıra bende. Hazır mısın?
Yukarıya çıkmayı deneyelim mi?
Ya yukarıya çıkabilmek için işte... O ne hakikaten ya, orada bir şey var ha. Çizim midir nedir?
Bak bence yukarı çıkalım, camdan atlayalım, oraya gelelim.
Dur bakayım. Eve girdim, merak ettim çünkü.
Bekle ben yapayım mı?
Dur ben bir şuraya bir çıkayım.
Tamam.
He.
Oradan gideceksin, evet. O camı kır. O şu büyük camı kır.
Dur.
Evet onu. Eline al. Fırlat oraya. Sonra gel oraya. Sağda olması gerekiyor.
Yey. Aa! Ne bunlar, soru işareti?
Bir E'ye bas.
Dur.
Bir dakika, elini al.
Dur. Bir şey oldu mesela şu an. E ne oldu?
Ama ne oldu?
Tam bunu attım. Bir tane daha alayım. E bunların hepsi aynı. Ya burada bir sürpriz yapmaya çalışmış ama bence yapmaktan vazgeçmiş. Biz gene de bir tanesini alıp şey yapalım.
Ama illaki bir nedeni vardır. Eğer yapamadıysa silerdi.
Ya basıyorum basıyorum olmuyor. Bu...
Ama illaki bir farkı vardır.
Dur bakayım şöyle yapayım al. Bak bir şey olmuyor. Kazım Usti. Ha! Bıyıklar nerede? <laughs>
<laughs> Demiştim bir fark olur diye. Demiştim.
Ya bir şey diyeceğim, hiç beklemiyordum. Kazım Usta, bıyıksız Kazım Usta.
Bir dakika, yakından bakalım, yakından bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bıyıksız Kazım Usta olur mu ya? Dur bakacağım ben yakından da. Şaka mı? What?
Çok komik gözüküyor, o ne öyle?
Bak bak. Bıyıksız Kazım Usta buyurun. Bak bak. Şunu atayım. Hayır, beni görünce çok kızdı. Çok komik değil mi tipi?
Evet.
Tıraş olmuş. Acaba diğerleri de mi aynı şeyi yapıyordu? Bir tane daha atmıştım ben buraya sanki. Merhabalar. Kazım Usta. Yo, hepsi aynı demek ki. Bıyıksız Kazım Usta yapıyorlar. Çok komik ya. Liliba.
Arkasına para bırakıyormuş.
Liliba.
Ha burada neredeyse 50 paramız var. 51 hatta.
Aynen. Hadi bakalım sıra bende. Şu bir.
Aç bakalım.
Ama herhalde hepsini açtık ya biz. Artık yeni bir şey gelmiyor galiba. Hı?
Bunu hiç görmedik.
Ama bu bir şey yapmıyor. Galiba bunu kendimiz mi modlayabiliyoruz? O yüzden mi öyle? Kazım Usta nerede bu arada? Aa, buraya ne olmuş? Kazım Usta neredesin?
Kapıdan geçebildik. Kesin orada bak, kesin orada. Kesin orada.
Şurada değil mi?
Büyük ihtimalle orada. Dedim sana.
Dattırı dotta, sattırı dotta, settırı dotta, ziyet sit.
Koş.
Ama bu bir şey yapmıyor. Aa, bıyıklar geri gelmiş. Ya bıyıksız çok kötü ya. Sakallarımı keseyim mi oğlum ben? Sakalım bıyığımı keseyim ben de.
No.
Niye ya? Belki güzel olurum. Bu bir işe yaramıyor. Tamam, sıra sende. Gel. Haydi bakalım. Evet. Egemen Kaan'ın bakalım şansına ne çıkıyor?
Açıyorum.
Ama hep aynı şeyler çıkıyor artık dediğim gibi.
Bunu galiba kullanmayı denemiştim.
Aynen bu da. Aa, bu etrafa şey yapabiliyor.
Aa bu şey, evet.
Yapı yapıyor. Fortnite gibi, tamam. Büyüt bakalım, büyüt. Bozalım oyunu, bozalım.
O hala büyüyor.
Oğlum bu ne? Oğlum duvar oldu, bu ne bu? Uy deva. Ha, kocaman oldu oğlum bu.
Çıkamıyorum.
Ya işte ben sana dedim bozacağım. Bozacağım. Hayır. <laughs> Onu elinde geziyorsun onunla ya.
Tamam çıkabildim galiba. Yes, tamam çıkabildim. Şimdi ben bunu bir fırlatacağım. <laughs> Harbi.
Tamam sıra bende, ben bir tane yapacağım.
Tamam.
Kaç var? Oo, 41 var. Arka arkaya o zaman. Bismillah.
8 tane daha açabiliyoruz.
Gel.
Ve ne geliyor?
Gel. Gel güzel bir şey gel. Yeah.
Aynısı.
Aynısı mı? Birebir mi aynısı?
Evet.
Bakıyoruz. Ne geliyor?
Geliyor.
He?
Ne geldi?
Hiçbir şey. Dolandırıldım. Hiçbir şey çıkmadı. Tam bunu atayım o zaman. Aha!
Bu ne? Bunu ilk defa görüyoruz.
Aa, ben de ilk defa görüyorum.
Aa, Kazım Usta'nın şey gördükleri.
Aa! Televizyon!
Kazım Usta'nın gördükleri bu.
Nasıl gördükleri?
Bildiğin bak. Kazım Usta'yı takip ediyor. Bak kalksın.
Aa!
Öyle anlarsın.
Dur alayım şöyle. O zaman şu anda burada uyuyor olması lazım.
Dedim ya.
Geldi, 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 geldi.
Bak şimdi televizyon.
Dur, aklıma bir şey geldi.
Bak bak.
Kendimizi görebilecek miyiz bakalım? Bak şimdi.
Bilmiyorum.
Şuraya koyayım. Ay, nereye attım?
Bir kere sağ kliğe basacaksın koymak için yere.
Dur. Nasıl görürüz kendimizi ya? Ayarla bakayım hadi. Kendimizi nasıl görürüz hadi.
Tamam.
Televizyonda. Tamam.
Kazım Usta nerede? Şuradan bir bakalım. Orada.
Ha ne güzel ya, Kazım Usta şey yapıyorsun.
Şurada bir yerde işte.
Tamam geliyor. Ha, nasıl göreceğiz kendimizi?
Geliyor. Göreceğiz işte, göreceğiz.
Göremeyeceğiz işte. Sen yanlış yapıyorsun şu an.
Gel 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 gel.
Göremeyeceğiz ki, televizyonun arkasına geçmiş oluyoruz.
Bak oradayız.
Neredeyiz be?
Oradayız.
Dur dur. Bak ben onu ayarlayacağım.
Çok çok küçük gözüküyorduk ama vardık orada.
Tamam ben onu nasıl ayarlayacağımızı biliyorum oğlum. Bak şimdi şöyle yapacağım. Şimdi göreceğiz kendimizi. Hazır mısın?
Hazırım.
Ayarladım.
Nerede?
Tamam geliyor geliyor geliyor.
Oradan geç. Gel gel gel.
Ya kaçamadım. Kaçamadım oradan, zıpırdayamadım. No.
Televizyon hala orada ama.
Duruyor duruyor. Ben şimdi onu kandıracağım.
Televizyon izlemiyor. Demek ki yine aynı yere gidiyoruz.
Şuradan. Tamam gel. Gel gel gel. Bak şimdi burada göreceğiz kendimizi bak.
Ve evet.
Gördük ama domates attı ya.
Bak.
Bak orada duruyoruz, televizyonun önündeyiz.
Oradayız.
Yeah! Arkamızdan geldi.
Ben ilk de yapabilmiştim de şey çok küçük gözüküyorduk.
Aa, yalnız ona değişik bir şey görünce şaşırdım ben.
Biz hala 7 tane açabiliyoruz bu arada.
Açabiliyoruz da hep aynı şeyler çıkarsa geçeceğim direkt. Geçtim.
Boş ver. Ve
Zurna verdi zurna. Ay ha huy ay ay huy. Böyleydi değil mi orijinali?
galiba.
Tamam. Ya o zıp zıp.
O ne? O ne?
Şunu fırlatalım bir dakika.
O ne?
Ya bu zıp zıp gibi bir şey de ne olduğunu anlamadım ben bunu. Dur bakayım. Ha, kendimizi zıplatıyor bu galiba.
Aa!
Bak normalde böyle. Ama bunu basılı tutup zıplarsam daha yükseğe zıplıyorum. Kazım Usta gel beni yakala. Gel beni yakala. Ne oldu gel. Gel. Hop neredeyim acaba?
Az önce yerinde duruyordu.
Hop neredeyim acaba?
Az önce yerinde yürüyordu.
<laughs> Çok zevkli. Hayır havada yakaladı beni ya, bu ne? Sen şey yap, devam et bakalım.
Tamam.
O zıp zıp güzel aslında.
Evet çok iyi.
Sen dene bakayım, bir tane daha bir şey aç. Aa, o özellik niye gitmedi hala?
Bilmiyorum.
Evet, ne geliyordu?
Ve
Bence çıkabilecek her şeyi çıkarttık ya bu modda artık. O bir televizyonda.
yine televizyon. Bir dakika, böyle daha iyi oldu çünkü böyle izleriz direkt.
Aynen, neredesin Kazım Usta sen?
Film.
Bakayım. O, orada coins varmış. <laughs> Hemen gidelim bakalım. Şimdi genelde kendi bulunduğu yer... Ha, gel gel, sanki yakalayabileceksin beni.
Yakalar.
Ya hayır, yakalayamaz. Ben bu taraflardan kaçıyorum.
Yakalar. Yakalar.
Impossible. O şimdi ben oradan kovalıyor ya.
Yakalar.
Aa, ben bu tarafa geçtim bile.
Yakalar.
Hop, buraya geçtim bile. Ya çok kötü zıplıyorum yalnız. Burada var mı?
Arkandan bir gelsin.
Var. Tamam, çok güzel. O zaman buradan da kaçın. İşte çok... Ya bu zıplamışko nasıl iptal oluyor ya? Aynen, bir iki tane görmediğimiz de çıktı yeni.
Farklı bir tane geldi. Çit.
Ya bu cheat yapabiliyorsun.
Kocaman çit.
Aha, mouse'un tekerleğe yamuldu. Koy bakalım hadi. Ha. Aha, cheat'e bak. Aferin sana.
Bir şey diyeceğim, buradan geçe...
İşte ha, bozabiliyorsun oyunu işte.
Bekle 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 bekle.
Ha, geçemezsin.
Bekle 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 bekle.
Normalde oradan bir insan geçemeyeceği için öyle ayarlanmış. O ne yapıyordu be? Ha, şey atıyordu, baloncuk top atıyordu.
Evet.
Ne yapacağım bunu?
Benim en sevdiğim bu. Kazım Usta'yı direkt ateş edeceğim ben bunu 50 milyon kere. Çünkü gelemiyor.
Huya! Huya! Pekala sevgili gençler, sevgili çocuklar, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Süper bir like bekliyorum sizden. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Derslerinize, sınavlarınıza lütfen çok çok iyi çalışın, olur mu?
Evet.
Yüksek yüksek güzel güzel notlar alın.
Bir.
Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hala aramızda abone olmayanlar var. Lütfen abone olun. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Kalp kalbi içinde. Bık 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 bık.
Sevgili kalmak istiyorum. <laughs>